Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir giriş yapmıştık bir önceki videoda. İkinci videomuzda karşınızdayım. Tarih biliminin yönteminde kaldık arkadaşlar. Buradan devam edelim. Şöyle tahtayı bir parça hazırladığım zamandan tasarruf edebilmek için. Tarih biliminin yöntemini biz 5 aşamada işleyeceğiz arkadaşlar. 1 kaynak taraması, 2 verilerin tasnifi, 3 verilerin tahlili, verilerin tenkiti kendi içinde iç tenkit ve dış tenkit şeklinde nedir arkadaşlar? İkiye ayrılıyor. Verilerin terkip etme, yani ürün elde etme, kitaplaşma şeklinde. Şimdi arkadaşlar kaynak taramada biliyorsunuz bizim bu T harfleriyle ilgili sıralama şeklinde ÖSYM'nin sevdiği sıralama sistemi var. Birincisi olsun. Nedir demek ki birinci aşamam tarama yapmak, ikinci aşamam tasnif etmek ve tahlil benim üçüncü öncülüm olsun. Tenkit ise nedir arkadaşlar? Dördüncü olsun ve terkip de bizim beşincisi olsun. Bunların sıralaması size gelir arkadaşlar. Verirler. Özellikle 4 ile 5'i atlatırlar arkadaşlar. Yerlerini değiştirirler ve sizden aşağıdakilerden hangisi gibi sıralanmalıdır şeklinde bir soruyu karşınıza çıkartabilirler. Şimdi kaynak taramada arkadaşlar önce gidiyorsunuz kütüphaneye vesaire bilmem ne gidiyorsunuz, ilgili konuyla alakalı bütün kitapları ne yapıyorsunuz? Kendi ilgi araştırdığınız konuyla alakalı bölümleri ya fotokopi çekiyorsunuz ya o kitapları yararlanacağınız kısımları alıyorsunuz. Bu şekilde kaynak taramış oluyoruz. Kaynak tarama birinci ve ikinci el şeklinde ikiye ayrılır. Birinci elden kaynak, ana kaynak dediğimiz arkadaşlar olayların yaşandığı dönemin eserleri veyahut da şahısların söylemleridir. İkinci el kaynak ise birinci el kaynaktan yararlanılarak yazılan ikinci kitaplardır şeklinde karşımıza çıkabilir. Verileri tasnif ettiğimizde arkadaşlar zamana, mekana ve konuya göre ne yapıyoruz? Biz verilerimizi tasnif etmiş oluyoruz. Zamana göre dediğimizde arkadaşlar mesela 15. yüzyıl dediğimizde ne yapmış olduk? Zamana göre bir ayrım yapmış olduk. Mesela işte Kanuni Sultan Süleyman'ın dönemi, Yavuz Sultan Selim devri, mesela ilk çağ, ne bileyim işte dönem, çağ gibi kavramlar bizi nedir arkadaşlar? Tasnifte zamana göre ayrıma götürmesi gerekiyor. Bunun dışında mekana göre dediğimiz arkadaşlar mesela Orta Asya Türk tarihi, Anadolu tarihi, Avrupa tarihi, mekan ve yer belli olacak arkadaşlar. Burada çok fazla bir şey yok. Konuya göre dediğimizde nedir arkadaşım? Şöyle ki mesela atıyorum bir tıp tarihi, sanat tarihi vesaire dediğimizde konuya göre Biz üniteyi bu şekilde tasnif etmiş oluyoruz. Verilerin tahlili, olaylar değerlendirilir, eksiklikler giderilir bu bölümde. Tenkitte ise eleştiri vardır arkadaşlar. Bunların ikinci isimlerini de söylemiş olayım size. Tasnif mesela sınıflandırma, tahlil, analiz etme, çözümleme, tenkit eleştiridir arkadaşlar. İç tenkit yazdığımız kitabın nedir? İçindeki bilgilerdir arkadaşlar. Açtığımızda kitabı içindeki bilgi neyse o. Tenkitte ise şöyle ayrılmayın, geliyorum hemen. Mesela geldim. Verilerin tenkitinde eleştiride arkadaşlar kitabın içindeki aparatların hepsi ne varsa içinde yazılı çizili olan. Dış tenkit ise kitabın dış kaynağı. Şimdi göstermeyeceğim şey olmasın diye, hani reklama girmiş olmayalım diye <laughs> göstermiş olmayayım. Tenkitte kitabın dış kapağıyla ilgili ne varsa işte basım yeri, basım yılı, hangi yılda basıldı, birinci cilt, ikinci cilt, kaç kere basıldı şeklinde ne var arkadaşlar? Bizim buradaki bilgilerimiz dış tenkit olarak ortaya çıkıyor eleştiri anlamında. Verilerin toplanmasından sonra arkadaşlar bütün bu kaynak aşaması toplandıktan sonra bu ürün ne yapılıyor? Bu ayrı ayrı bir araya getirmiş olduğumuz birden fazla kaynaktan işimize yarayacak olanları bir kitap haline getirmiş ve sonuçta bir ürün elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde son aşamamızda da biz ne yapmış oluyoruz? Tarih biliminin bu yöntemlerini kullanarak araştırmamızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi tarih yazım çeşitlerine geldiğimde hikayeci tarih, öğretici tarih ve araştırmacı tarih şeklinde ne var? Daha var da aslında ilk 3 tanesini aldım ben. Önemli olanlardan hikayeci ve öğretici tarihle devam edeyim. Hikayeci tarihin burada gelebilecek soru tipi şöyledir arkadaşlar. Hikayeci tarihte bir öncüsünü bileceğiz. Bir de bunun neden sonuç ilişkisi kurulmaz. İlişkisi yok. Öncüsü ise Herodot'tur arkadaşlar. Tarihin babası olarak bilinen bu şahsiyet hikayeci tarih yazıcılığının öncüsüdür ve hikayeci tarih rivayetçi dediğimiz bu tarih anlayışında neden sonuç ilişkisi kurulmaz. Adamlar bunları size iki şekilde soru olarak sorabilir. Ya kendi öncülleri verir, nedir diye sorar, konu başlığını sorar veyahut da hikayeci tarihin öncüsü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde direkt kuru bir bilgiyle de karşımıza çıkabilirler. Evet, öncüsü Herodot ve neden sonuç ilişkisi kurulmayan tarih yazım çeşidimiz hikayeci tarih. Gene öğretici tarihe geldiğimizde arkadaşlar burada da iki şey bilmenizi istiyoruz. Burada ne var? Bir millet, bir şahıs övülür. Öğretici dediğimiz faydacı tarihtir. Buradaki öncümüz de önemli. Çıkar bir sınav sorularında karşımıza geliyor arkadaşlar. Burada ne diyelim? Bir şahsın veya nedir? Bir milletin övüldüğü tarih çeşidimizdir. Öncüsü ise Tukidides'tir arkadaşlar. Tukidides. Evet, söylemesi yazmasından daha zor oluyor. Tukidides öğretici dediğimiz faydacı tarihin öncüsüdür arkadaşlar. Bir şahsın veya bir milletin övüldüğü bu tarih yazımına faydacı veyahut da öğretici tarih demiş oluyoruz. Şimdi araştırmacı tarih dediğimiz arkadaşlar şu basamakları 1, 2, 3, 4, hani tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip dediğimiz bu basamaklara uygun olarak araştırmayı yaptığımız 19. yüzyıldan bu yana kullandığımız bir tarih yazım çeşidimiz şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar tarihin yararlandığı bilim dalları, tarihe yardımcı olan bilim dallarıyla devam edeceğim. Tahtayı bir parça temizleyeyim. Şöyle. Vallahi bundan sonra artık cam temizlemeye de gideriz. Oh, nefis. Yalnız bu mürekkep biraz fazla dağıldı. Evet, şimdi arkadaşlar ne dedik? Tarih biliminin, daha doğrusu tarih biliminin demeyelim. Tarih bilimine yardımcı dallar diyelim. Tarih bilimine yardım eden bilim dalları nelermiş? Önce bir hızlıca bir yazalım. Sonra teker teker birer ikişer satır ve cümlelerle nedir arkadaşlar? Sizlere bunları aktarmış oluruz. Bir tanesi şöyle olsun. Tabii ki yeryüzünde bahsedeceğimiz için coğrafya, arkeoloji aslında ama neyse. Öyle biraz hızlı düşünüyoruz. Paleografya. Ondan sonra epigrafya, nümizmatik. Bunları bir yazayım. Açıklayacağım zaten. Kadrajdan da çıkıyorum herhalde ara ara. Coğrafya, arkeoloji, paleografya, epigrafya, nümizmatik. Ondan sonra kronoloji diyelim. Ondan sonra etnografya diyelim.
Heraldik diyelim. Şöyle sileyim. Ondan sonra ne diyelim? Coğrafya, arkeoloji, paleografya, epigrafya, numizmatik, kronoloji, etnografya, heraldik. C14 diyelim. Kimya, diplomasi, antropoloji yazmamışım, ona bakıyorum. Bir de bakalım. Antropoloji. Evet, şimdi bunlar aklıma gelenler. Daha da vardır ama herhalde en önemlileri yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane falan, neyse. Şimdi arkadaşlar coğrafya biliyorsunuz sonuçta biz tarihe bilime yardım eden bilim dallarından bir meskende, bir mekanda bir olayı gerçekleştirdiğimiz için coğrafyanın nedir? Kendisinden yararlanmamız gerekiyor. O bölgenin coğrafi özellikleri, iklimi, yeryüzü şekilleri, beşeri faktörleri bize tarihle ilgili bilgi veriyor arkadaşlar. Bölgenin ne diyelim, bunu farklı bir kalemle yazsak daha iyi olacak. Bu arada hemen de maşallah 10. dakikaya gelmişiz. Bu kadar seri anlatmaya çalışırken sanırım oraya gidince biraz kadrajdan çıkma yaşanıyor. Evet, ne dedik? Bölgenin fiziki ve beşeri özellikleri nedir arkadaşlar? İncelenmemize yardım eder. Arkeoloji kazı bilimidir arkadaşlar. Burada kazı bilimini yazarken şöyle bir ayrıntıya dikkat etmek istiyorum. Burada sadece toprağın altındakilerle değil de denizin altındakilerle de kazı bilimi olarak ne yapıyoruz? İlgilenmiş oluyoruz. Şöyle kırmızı yazalım, daha keskin olsun o zaman. Ne diyelim? Kazı bilimi. Bu daha çok arkadaşlar tarih öncesi dönemleri aydınlatırken karşımıza işimize yarayacaktır. Paleografya bu eski yazıyı, eski yazıları inceleyen bilim dalıdır. Bu da tarihi devirleri incelerken daha fazla yardım alacağım bir yardımcı bilim dalımız olacaktır. Şöyle tarihi devirler şeklinde yazayım. Bu da tarih öncesidir. <clears throat> Onu da bir çizelgeyle göstereceğim arkadaşlar. Tarihi devirler nasıl başladı, öncesinde ne vardı? Zaten tarihi başlangıcı ve devirlere ayrılmasında onu çizelgede göstereceğim. Epigrafya, bu da arkadaşlar <clears throat> kitabe bilimi. Kitabe bilimi. Nümizmatik bu meskukat olarak da gelir karşınıza. Meskukat. Hani sonuçta hem TYT hem de AYT olduğu için o bilgileri de vermiş olayım. Meskukat dediğimiz arkadaşlar ya da nümizmatik dediğimiz bu eski paraları inceler. Eski paraları inceler. Bu da tabii ki de paranın üstünde de yazı varsa arkadaşlar nedir? Gene tarihi devirleri inceleyen bir bilim dalı olarak karşımıza çıkar. Şimdi baktığımızda tarih öncesi ve tarihi devirler şeklinde ikiye ayırıyoruz. Yani soru şu şekilde gelecektir size. Ya kavramın ne olduğu sorgulanacaktır veyahut da ne işe yaradığı ya da hangi dönemi aydınlatmada daha çok işimize yaradığı şeklinde nedir? Karşımıza soru olarak çıkacaklar. Kronoloji, takvim bilgisi, zaman bilimi diyelim. Takvim bilgisi, zaman ve takvim diyelim. Ondan sonra etnografya, bu da arkadaşlar <clears throat> kültür bilimi. Kültür bilimi. Şuraya şeyi de eklememiz gerekiyor. Filolojiyi de ekleyelim şuraya arkadaşlar. Dil bilimi, kültür bilimi deyince aklıma geldi o da. Filoloji. Tabi daha da vardır arkadaşlar. Hani onomastik vesaire nedir bu yer bilimi şeklinde. Daha da vardır ama ben önemli gördüklerim daha çok hani sorularda tercih edilen, karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan kavramları aldım. Etnografya kültür bilimidir arkadaşlar. İnsanların yaşayışlarını vesaire inceleyen bilim dalıdır. Yani tarihe yardımcı olan bir bilimimiz. Heraldik dediğimiz bu arma bilimi. Şunu kırmızıyla yazayım. Arma bilimi. Şimdi buraya bir de şöyle notunu da düşelim. Sigilografya. Şimdi bir ara şöyle bir soru geldi arkadaşlar. Sigilografya mühür bilimidir aslında. Mühür bilimi. Ama sorunun birinde sigilografya mühür bilimi isteniyordu. Soruda yoktu. Onun yerine heraldik dediğimiz arma bilimini ne yaptılar? Bize soru olarak, cevap olarak karşımıza sundular. Aslında mühür bilimi sigilografyadır ama heraldik arma bilimi şıklarda görünmediği, bulamadığımız için, tercih etmedikleri için heraldiği ÖSYM bir cevap olarak karşımıza sunmuş oldu. C14 kimya dediğimiz arkadaşlar karbon 14 metodudur.
Karbon 14 metodu. Bu metodla bulduğumuz cismin, kemik vesaire bulduğumuz herhangi bir tarihi buluntunun toprak altındaki yaşını, toprak altında ne kadar kaldığını, 100 yıl mı, 50 yıl mı, 100 bin yıl mı, 1000 yıl mı, 10 bin yıl mı? Yani o toprak altında kaldığı şeyin, sürenin cinsini biz neyle buluyoruz arkadaşlar? Karbon 14 dediğimiz kimya metoduyla bulmuş oluyoruz. Baktığımızda diplomasi şöyle ki, diplomaside ne var arkadaşlar? Devletler arası antlaşmaları inceler. Devletler arası antlaşmaları inceleyen bilim dalımızdır. Antropoloji ırk bilimidir arkadaşlar. Irk bilimi. Mesela bizim işte breksefal kafa yapısı dediğimiz beyaz ırktan olduğumuz ortaya çıkmıştır. İşte beyaz ırk mısın, sarı ırk mısın, siyahi bir ırka mı sahipsin şeklinde, gözlerin çekik mi, alnın geniş mi, boyun kısa mı şeklinde nedir? Toplumların ırklarını inceleyen bilim dalımıza antropoloji diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu da mesela tarihi öncesi dönemleri aydınlatmada daha çok karşı işimize yarayacak arkadaşlar. Tarih öncesinde. Filoloji ise dil bilimi arkadaşlar. Dil bilimi. Burada da işte bizim Türkçemiz gibi arkadaşlar, hani Türkçe işte Ural Altay dil ailesine mensup, sondan eklemeli dediğimiz yapım eki, çekim eki alabilen sondan eklemeli bir dil olduğumuz, dillerin kendi aralarındaki kültürel etkileşiminin ve kökeninin araştırıldığı bir tarihe yardımcı bilim dalımız olarak karşımıza nedir arkadaşlar çıkıyor. Evet, tarih bilimine yardım eden bilim dalları şeklinde coğrafya, arkeoloji, paleografya, epigrafya, nümizmatik, kronoloji, etnografya, heraldik, C14 kimya metodu, karbon metodu, karbon yöntemi dediğimiz bir yardımcı bilim dalımız. Bir de ne var? Diplomasi, antropoloji, filoloji gibi. Bu şekilde tarih bilimine yardım eden bilim dallarını da sizler için aktarmış olduk. Şimdi arkadaşlar zaman ve takvimle ilgili devam edeceğiz. Ancak 18 dakika olmuş. Buradan devam etmemiz çok mümkün görünmüyor. Çünkü zaman ve takvim, ondan sonra Türklerin kullanmış olduğu takvim çeşitleri ve o çizelgeyi de yazacağım için yarıda kalmasın, bölünmesin diye burada sonlandırmış olalım. Evet arkadaşlar, gene videonun sonlarına doğru yaklaşınca hemen aklımıza evet reklamlar kısmı geliyor. Videoları izledikten sonra abone olmadıysanız arkadaşlar abone olmanızı istiyoruz. Bize bu şekilde destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.